Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan ve ilk bölümünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciden tam not almayı başaran Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını bekliyorlar. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.